Sosyal medyaya düşen M H K iç toplantısı görüntülerine dair Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Can Gebetaş'tan açıklama geldi. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Can Gebetaş, sosyal medyada bazı hesaplar tarafından sızdırılan M H K iç değerlendirme toplantısı ile ilgili bomba açıklamalarda bulundu. İşte Gebetaş'ın açıklamaları. Dün akşam sosyal medya aracılığıyla kamuoyu gündemine gelen bazı görüntüler üzerine bir açıklama yapma zorunluluğu doğmuştur. Hakemlerin değerlendirme toplantısı olarak anladığımız bu içerik, sezonlardır son bulmayan, yıllardır anlatma çalıştığımız adaletsizliğin ve bu sezon yaşanan akıl almaz olayların bir fotoğrafı niteliğindedir. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak saha içinde ve dışında standart dışı kararların Süper Lig'in kaderini birebir etkilediğini defalarca belirttik, sezonlardır da yaşıyoruz. Dün kamuoyu gündemine gelen görüntüler bir kez daha gösteriyor ki, Türk futbolu büyük bir kördüğüm ve bataklığın içerisine çekilmektedir. Hakemler etki ve baskı ile verdikleri standardı olmayan kararlar ile ligin kaderine, sezonun gidişine etki etmekte, sorumlular bu vahameti izlemekle yetinmekle kalmayıp bu oluşuma zemin hazırlamakta, futbola yatırım yapan, emek harcayan kulüplerin ve milyonlarca taraftarın hakkı ve hayalleri yenmektedir. Merkez Hakem Kurulu, ilgili maçın hakemine sadece bir hafta, V A R görevlisi hakeme ise iki hafta görev vermemiştir. Maç hakemi sadece bir haftalık aranın ardından üç maç ile ödüllendirilmiş olup, V A R hakemi de otuzuncu hafta ile birlikte tekrar görev almaya başlamıştır. Trendyol Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında oynadığımız Kasımpaşa müsabakasının V A R hakemine ise üç haftadır Merkez Hakem Kurulu tarafından görev verilmemektedir. Haykırarak kaç sezondur anlatmaya çalıştığımız zihniyet keyfi bir şekilde bu sezonu da dizayn etmeye devam etmektedir. Gebetaş'ın bu açıklamalarından hemen önce T F F resmi YouTube kanalından sızdırılan toplantıya dair bütün görüntüleri paylaştı.